Ey müminler! Tefrikaya düşmeyin. Cenab-ı Hak mealen şöyle buyurur. Ali İmran Suresi 103. Ayet. Ve Allah'ın dinini ve ahkamını beyan eden Kur'an-ı Kerim'e toplu olarak yapışın ve dağılmayın. Ey müminler! Cenab-ı Allah'ın sizin üzerinize ihsan buyurduğu şol zamandaki nimetini zikredin ki, o zamanda birbirinizle düşmandınız. Allahu Teala iman nuruyla kalplerinizi telif etti de, akşamda birbirinizle düşman iken sabah vakti kardeş oldunuz. Allah'ın nimetlerini tefekkür edip bir daha tefrikaya düşmemeniz lazımdı. Diğer manaya göre, ey Müslümanlar! Hep birlikte Allahu Teala'nın ipi diye vasıflandırılan Kur'an-ı Kerim'e, Resul-i Ekrem'e, İslam dinine sımsıkı sarılın. Ahlak-ı peygamberiye ile ahlaklanarak, birliğiniz ile yetinir olup, birliğinizi bozacak, varlığınızı tarumar edecek ayrılık sebeplerine meydan vermeyin. Allah'ın üzerinizdeki nimetini düşünün. Hani siz birbirinizin düşmanlarıydınız. O sizin kalplerinizi birleştirdi ve Allah'ın bu nimeti sayesinde kardeş oldunuz. Yani İslam nimetiyle müşerref olmadan evvelki hayatınızı düşünün. İslam'ın nuru doğar doğmaz, bu düşmanlık yerine emsalsiz bir kardeşlik sevgisi hakim oldu. Herkes birbirini Allah Celle Celaluhu için sever olup, şefkat ve merhamet hissiyle yaşar oldular. İşte bu ayet-i celile tefsirinde beyan olduğu üzere, Evs ve Hazreç kabileleri bir ana ve baba evladından oldukları halde, uzun zaman sonra çoğaldıklarında, aralarında buğz ve adavet, yani nefret ve düşmanlık artıp, böylece aralarında kanlı muharebeler olmuştur. Cenab-ı Hak, Nur-u İslam ile aralarındaki buğz-u adaveti muhabbete çevirdi. Bu mealde daha pek çok ayet-i celileler vardır. Fatih Gençlik Vakfı YouTube sayfasındaki Sami Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin kendi seslerinden sohbetleri isimli sohbetin çözümlenmesidir. 15 Ocak Mevlana Takvimi.